Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün balıkları gezdireceğim size. Öncelikle şu vatoz muydu neydi be?
Vatos, vatos.
Heh.
Şurada da var. Kardeşim gülsene gülsene, videodayız, kayıttayız.
Aha bak. Merhabalar. Evet bak gül. Gül videoya.
Burada köpek balığı da var ama çok.
Başka şeyler de göstereceğim arkadaşlar. Burada bak, şurada bir şeyler yakaladım. Yakalandınız kameraya beyler. Anne acil ver telefonu. Arkadaşlar arkadaşım çok güzel bir şey vurmuş, ona bakacağız.
Orada araba var.
What? Arkadaşlar bu ne?
Araba var.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Fotoğraf çekildikleri için durdurmak.
Balıklar da var.
Aa bak.
Telefon suya düşer ha arkadan.
Tamam. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi farklı bir yere geldik. Şimdi de böyle bir yer var. Oh my god, bu ne? Ne balığı bu hocam? Evet. Avrupa iç sularında yaşayan tatlı su balığı. Yok artık ama.
Köpek balığı.
Ne?
Tatlı su köpek balıkları var.
Oh my god.
Tatlı su köpek balıkları.
Tatlı su köpek balığı var. Oo, bu ne?
Tatlı su köpek balığı.
Uy, çok bu ne?
Aşağıdaki köpek balığı.
Şu mu?
Bu bıyıksız olanlar köpek balığı.
Yok artık. Çok güzeller. Oh my god arkadaşlar bunlar ne? Ne yapıyorsun?
Bunlar pirana, et yiyorlar.
Evane evane evane. O sırada benim korkum.
Doğru tutsana, hepsini göster. Dümdüz tut.
Evet, bu bir pirana.
Düz tut, tamam mı?
Bakın şu gülüyor, şu gülüyor. Ne?
Arkadaşlar gülen balık buldum. Bakın gülüyor.
Aşağıya tutma.
Şuna bakacağız. Arkadaşlar şimdi size başka bir şey göstereceğim. Oo, yuh. Gerçek mi bu?
Ver anne kamerayı.
Bak.
Arkadaşlar gidiyoruz diye yayını durdurmuştum. Tahir yeni bir balık bulmuş şurada.
Emme balığı.
Emme balığıymış ismi.
Eğer sizi emerse geriden gelen balıklar.
Aha gülücü balık. Uy tontiş.
Evet, size eğer yapışırsa o balık zehirlenip ölebilir.
Tontiş. Oğlum arkadaşlara korkunç bilgiler verme. Durduruyorum yayını, dur. Evet, kamerayı kameraya tutarsak. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Arkadaşlar içeriye girebilirseniz obi yapabileceğiniz bir yer buldum. Bakın parkur bom bom bom. Şuradan da atlayın, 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 atlayın.
Ve burada da emme balığı var.
Ve şuraya tutunun ve bitti. Bruh.
Burada da emme balığı var. Emme balıkları genelde yüzmez ama bu nasılsa yüzüyor.
Nerede?
Saklandı orada.
Oy.
Beni şurada. Yok, orada değil.
Ha. Durduruyorum yayını arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir yer bulduk. Oo, oo, oo. Çekilir misin?
Bu akıllı langus.
Oo, abi.
Bu ne lan abi?
Arkadaşlar şurada görebiliyorsunuz. Bruh.
Arkadaşlar bu tarantuladan çok daha büyük.
Tarantula bu resmi.
Ondan çok daha büyük.
Domuz köpek balığı mı? Zargana. Ceylan palamudu.
Langus böcek.
Palamudu. Kedi köpek balığı.
Langus böcek var. Abi bunun ağzına bak.
Langus böceği. What the?
Abi.
Domuz balığı. Heh, yengeç balığı. Kerevit. Kerevit. Vatozu bulduk. Vatozu bulduk be.
Deniz iğnesi.
Uy.
Abi
Örümcek yengeci. Bu ne be? Vatoz. Herkes bilir bunu. Bir de vatozun kardeşi nedir biliyor musunuz? Istakoz.
İstakoz mu?
Şaka şaka.
Mavi yengeç. Pavurya.
Vatozun
Pavurya fosili var.
What?
Kartal başvatoz.
Evet, vatozun en büyük korkusu nedir biliyor musunuz?
Kartal var.
Vatoz iğnesi.
Kartalbaş vatoz. İğneli vatoz.
İğneli vatoz.
Aa, ben bunu biliyorum. Türkiye.
Gelin gelin. Burada daha meraklı şeyler var.
Tuz.
Gelin. Balık var abi istiyorsan.
Tuz, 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 tuz. Arkadaşlar yeni bir yer bulana kadar durduruyorum. Çek. Arkadaşlar yeni bir yer bulduk. Böyle.
Baksana balıklara.
Oradaki seslerde çiş yapma sesine benziyor.
Oraya olmaz. Aynen oraya olmaz.
Ver anne. Arkadaşlar şimdi yeni yerler bulduk. Şurayı göstereceğim. Bakalım. Evet.
Kaplumbağalı.
Kaplumbağalar.
Kaplumbağalara baksana.
Tospikler. Tospik. Tospik.
O öyle değil. Bunlar deveş tosbağa.
<laughs>
Telefonu kaldırma ha.
Aa, buna bakın. Buna bakın.
En büyüğü bu. Şu nerede Tahir'i görebiliyor musun?
Kaplumbağalar.
Şurada.
Heh, şurada gördük. Bakın arkadaşlar. Şurada.
Çok büyük.
Hadi.
Bunlar sesleri. Bunlar da var.
Evet şimdi şunları göstereceğim. Bunlar ne? Magma dünyasına mı geldik arkadaşlar?
Ne?
Magmanın dünyalaştığı zamanlar herhalde.
Ortada balıklar.
Şimdi sular altında kaldı. Ah.
Ne kadar balık mı? Gece yatanda cumhur balıklara.
Şimdi buralar tüm yeşillik.
Öldürür ne kadar.
Palyaço balığı.
Burada
Ha.
Evet şimdi buralar nere be?
Bunlar böyle balacaymış çim ağacı.
Bu ne?
Ha.
Hocam bu ne?
Biraz bundan böyük olur. Bu da şeydir.
He, gemi.
Bunu saklamak çok çetin. Tuzlu su balıklar bunlar.
Arkadaşlar bunun ikizi mi bu? Hı. Hı.
bir tane palyaço balığı var ama burada yok.
Hı. Aa vallahi bak.
Peki bunun ne işi var ama burada palyaço balığı yok ki.
Evet. Şöyle. Bunlar ne? Başında vatos var.
Buna bak. En pahalı balıklardan biridir.
Oy. Bir dakika lan.
Ama baba.
Oo! Bu ne? O sırada aklıma gelen video. Dekoti dekot.
Tabelaya tut, tabelaya.
What the heck? Arkadaşlar yeni bir yer bulduk. Aa, kuraklık denizi. Kuraklık denizini bulduk me.
Denizi ne? Oradaki timsahı görmüyor musun?
Bu timsahlar gerçek mi?
Aa. Gerçek mi anne?
Arkadaşlar burada timsahlar var. Gerçekler.
Gerçek mi bu anne?
Tabii ki.
He.
Evet.
Alayım.
Çek çek nere kaldı o zaman, durduruyorum.
Bir hayvan.
Yeni bir yer bulduk arkadaşlar. Şöyle şöyle. He, bunu az önce gördüm. Eba ne o ne o ne. Hocam burada ne oluyor? Aa. Arkadaşlar içine girelim.
Canım bir girelim mi önce?
Anne ben de gireceğim.
Buraya geçelim.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum.